Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda A dili için gerekli kurulumları yapacağız. Ee, hemen başlayalım. Ee, bu kurulum videosunu Windows için çekiyorum. Bir sonrakini de Linux için çekmeyi planlıyorum. Hemen hakstudio nokta dev'e girelim. Daha sonra Türkçe bölümüne girelim. Ve buradan dokümantasyona tıklayalım. Burada kurulumlar var. J D K kurulumuna tıklayalım buradan. Ee, şimdi A dilinin çalışabilmesi için J D K sekiz kullanıyoruz. Ee, A dilini J D K sekiz ile geliştirdim. Buraya tıklayarak Java arşivine gidelim. Daha sonra Java S E Development Kit bölümünden işletim sistemimize uygun olanı, e, indirmemiz gerekiyor. Hemen Java S E Development Kit bölümüne geldik. Ve buradan, e, kendi işletim sistemimize uygun olanı indireceğiz. Bir dakika. Evet. Buraya geliyorum. Bilgisayarıma sağ tıklayıp özellikler diyorum. Ee, burada sistem türü olarak altmış dört bit yazıyor. Hemen geliyorum ve buradan altmış dört bite tıklıyorum. Ee, lisans sözleşmesini kabul ediyorum. Evet, oturum açmamızı istiyor. Ee, hesabınız yoksa hesap oluştura tıklayıp, e, hesap oluşturmanız gerekiyor. Ee, böyle bir indirme yolu var. İndirmek için böyle bir şey yapmak lazım. Ben, e, hesap oluşturmuştum. Şimdi hesabımla giriş yapıp indirmeye başlayacağım. Evet arkadaşlar, indirme iş-, işlemimiz başladı. Ee, iki yüz on iki megabaytmış. Ee, şimdi bu işlem devam etsin. İşlem tamamlandıktan sonra, e, hemen size döneceğim. Ee, arkadaşlar indirdiğimiz dosyayı hemen açalım. Çift tıklıyorum. Ee, bir yazı geliyor. Ee, bu uygulama cihazınızda değişiklik yapmasına, e, izin vermek istiyor musunuz bu uygulamanın diyor. Ee, siz belki şu andaki, şu anki yazıyı göremiyor olabilirsiniz ama, e, evet'e tıklıyorsunuz buradan. Tıkladık. Evet, bir dakika bekleyelim. Heh. Ee, zaten indirilmiş diyor. Demek ki tam olarak silememişiz. Ee, tekrar yüklesin mi diyor. Sizde bu yazı çıkmayacak büyük ihtimalle. Evet diyorum.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, hemen devam edelim. Next diyorum. Ee, hiçbir şeye de ellemeden next diyorum. Yükleme işlemini tamamlıyor. Uzun sürecek olursa donduracağım tekrardan. Ee, işlem başarılı diyor. Close diyerek çıkıyorum. Ee, şimdi şu şekilde yerel diskime giriyorum. Buradan e, Program Files'a giriyorum. Sanırım buraya yükledi. Java'ya giriyorum. Evet, buraya yüklemiş. Pro hiçbir şey ellemediyseniz zaten herhalde buraya yükler. Zaten yüklerken orada yazıyordu nereye yüklediği. Onu hiç bakmak aklıma gelmedi. C Program Files Java'ya giriyorum. Ve buradan e, J D K klasörüne giriyorum. Ve buradan da bin klasörüne giriyorum. Şimdi Java burada. Şimdi ben buradan C M D ekranını açıp buraya Java yazarsam, evet, kendisi otomatik eklemiş. Ee, çıkmayabilir. Eğer çıkmazsa şöyle yapacağız. Ortam değişkenleri diyeceğiz. Buradan, buradan kendisi eklemiş zaten. Ee, şöyle bir şey diyeceğim size. Eğer C M D'yi açtığınızda buraya Java yazdığınızda böyle yazılar gelmiyorsa, e, şu işlemi yapmanız lazım. Buradan buraya tıklayıp bu adresi kopyalayıp şu şekilde daha sonradan, e, hemen tekrardan açayım. Buraya ortam değişkenleri yazarak ortam değişkenleri yazarak buradan ortam değişkenlerine giriyorsunuz. Daha sonradan buradaki path bölümüne bunu yapıştırıyorsunuz. Ee, Java bunu otomatik olarak yapıştırmış. Ee, eğer çıkmazsa bunu yapıştırıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Tamam. Bunu da kapatabiliriz. Daha sonradan tekrardan C M D yazarsanız, e, ve buraya Java yazarsanız Java çalışacaktır. Eğer çalışmazsa, e, yorumlarda belirtin. E, elimden geldiğince yardım etmeye çalışacağım. Şimdi ilk kurulumumuz, kurulumumuz tamamlandı. E, Evet, devamında da zaten aynı şeyleri söylüyor. Sonraki diyoruz. İkinci kurulumumuza geldik. Ee, Visual Studio e, Code kurulumu. Visual Studio Code kurulumu, pardon söyleyemedim. E, A dilinin daha rahat kullanılması için e, bunu önerdiğimi yazmışım. Bunun yerine not defteri kullanabiliriz yazmışım. E, yani şöyle diyeyim size. Yeni metin belgesi açtık diyelim ki. Direkt açalım. Yani gelip buraya anafonk yazdır, işte merhaba da yazabilirsiniz. Ee, ya da otomatik tamamlama, mesela e, an yazdınız, direkt ana enter dediğinizde anafonk çıkıyor mesela. O şekilde de kullanabilirsiniz. Yani Visual Studio Code'un e, amacı e, işi basitleştirmek. Zaten çok büyük de yer kaplamıyor. E, buraya tıklayalım. Evet, indirme bölümünü aktarıyor. Videonun başında e, bakmıştık. E, hangisine indireceğimize e, için. Şimdi Windows'a tıklıyorum buradan. Windows işletim sistemine sahip olduğumuz için. Evet, evet bir indirme işlemi başlattı. yetmiş iki megabaytmış. Şöyle videoyu durdurayım, gereksiz beklemeyelim. Evet arkadaşlar, Visual Studio Code indi. Masa üstüne kopyaladım. Çift tıklayarak açalım bunu. Bunu da aşağı indirelim. Ee, burada anlaşmayı kabul ediyorum mu işaretliyoruz. Ee, burada lisans sözleşmesi var. Sonraki diyorum. Ee, hiç ellemeden sonraki diyorum. Ee, sonraki diyorum. Sonraki diyorum. Kur diyorum. Bu kursun. Evet arkadaşlar, yükleme işlemi tamamlandı. Şu şekilde. Ee, Visual Studio Code uygulamasını çalıştır işaretli. Bitti diyoruz. Açılıyor. Ee, ve açıldı. Şu şekilde e, o az önce bir yer açılmıştı. Açılma sebebi e, en son kullandığımda o ekranın açılmış olmasıydı. E, sizin karşınıza şu şekilde bir ekran çıkacak. E, sonrasında bir dakika.
Evet, sonrasında e, dokümantasyonumuza geri dönelim. Burayla işimiz bitti. E, burada diyor ki indirin diyor. Evet, indirdik. Kurulumu tamamladık. Sol taraftaki menüden uzantılara tıklayın. Şimdi sol taraftaki menüdeki uzantılar bu. Ama bunun yerine şöyle parantez içinde C T R L Shift X de olur diyor. C T R L C T R L Shift X diyelim. Evet. Yine açıldı. Sonra diyor ki arama kısmına HAKStudio yazın diyor. Hemen arama kısmına HAKStudio yazalım. Evet, burada e, A programlama dili diyor. Tıklıyoruz bunun üstüne. Tıklayın ve yükle butonuna tıklayın diyor. Tamam. Yükleye tıklayalım. Çok büyük bir şey değil. Yani bir megabayt bile değildir bence. Ee, burada işte dokümantasyona gidebileceğimizi falan anlatıyor. Ee, tamam. Bu işlem de tamamlandı. Kapatıyorum. Sonraki diyorum. Bir sonraki adıma geçelim. Ee, A dilini derleyebilmek için A kurulumunu yapmamız lazım. Buraya tıklayarak in, e, son versiyonuna gidin diyor. Tıklıyoruz. Evet, direkt son versiyona getiriyor. E, son versiyonu ilk versiyonu tabii ki. E, Assets kısmında a nokta jar'a tıklayarak indiriyoruz. E, evet, Assets a nokta jar tıklıyorum ve indiriyorum. Zaten kırk iki kilobayt falan. Ee, indirdiğimiz a nokta jar dosyasını kullanmak istediğimiz e, klasöre taşıyalım. Şimdi bu değişik bir cümle gibi gelebilir. Hemen anlatayım. Öncelikle e, A'yı masa üstüne getireyim. Evet arkadaşlar, derleyiciyi buraya getirdik. E, şimdi buradaki o yazıdaki demek istediğim amaç şu. Şimdi biz nasıl çalıştırıyoruz e, A dilini? İşte java jar a nokta jar şeklinde bunu çalıştırıyoruz. Hemen şöyle yapalım. Evet. Bu şekilde çalıştırılıyor. Çalıştı. Ee, şimdi bunu kullanırken her seferinde e, A'yı kullanacağımız dosya, örneğin şöyle bir tane proje açtığımızı varsayalım.
Proje. Şimdi her seferinde gelip bunu işte kopyalayıp projenin içine yapıştırmak mantıksız olur. Burada A'yı tek bir yere kopyalayacağız ve her kullanımda oradan kullanacağız. Şimdi bu A'yı e, şöyle e, kesiyorum. Yani şöyle yapayım hatta. Sağ tıklıyorum. Buradan kes diyorum. Şunları da silebilirsiniz. Bir anlamı kalmadı. E, buradan C'ye geliyorum ve C'ye bunu yapıştırıyorum. Devam diyorum. Evet. C'ye A nokta jar'ı yapıştırdım. E, şimdi kullanırken nasıl kullanacağız artık? Buraya java jar C'deki e, şöyle A nokta jar şeklinde artık bunu çalıştırabiliyoruz. E, kurulumlar bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda ki bunu e, bugün günlerden pazartesi, salı, çarşamba günü yükleyeceğim. Şöyle hemen bunları da silelim. Ee, ne diyordum ben? Evet, bir sonraki videoyu çarşamba günü atacağım. Ee, şimdi örnek bir deneme yapalım. Ee, tekrardan dokümantasyonuma giriyorum. Sonraki diyorum. E, bu dosya yapısını vesaire anlatacağım. Hemen bir hızlı proje oluşturalım. Evet, bunu kopyalıyorum. Şu şekilde yapalım. Bilgisayardan masa üstüne gelip, yani hatta e, na-, nasıl ya da neyse tamam. C M D diyelim. Masaüstü için açtık. Bunu yapıştıralım. Tabii ki buraya C'deki hak nokta a'yı olduğunu, yani hani C klasörünün içine attık ya, oradaki a nokta jar olduğunu belirtiyoruz. E, Türkçe olduğunu belirtiyoruz. Proje adı A ve konsol programı olacak. Proje oluşturuldu. Evet, şuraya oluşturmuş. Açıyorum projemi. Ee, burada H K dosyası karşıma çıkıyor. Tıklıyorum. Evet. Daha sonradan e, şuradan terminalimi açıyorum.
Açtım. Ee, buradan şöyle yapacağım. Şimdi e, hak'ın içerisinde, evet hak burada. C D diyorum. Desktop. Tab'a basarak otomatik tamamlama yapıyorum. Daha sonradan buradan A'nın içerisindeki e, A'ya gitsin daha doğrusu. Evet, şimdi bu projenin içerisinde. E, şimdi hemen derleyicime tekrardan geliyorum. Bu arada kaç dakika olmuş? on beş dakika olmuş. Hızlanmam lazım. Ve buradan çalıştır kısmına geliyorum. Şunu hemen kopyalayayım. Bunları detaylı olarak açıklayacağım zaten. Buraya yapıştırıyorum. Tabii ki buraya C'deki hak A olduğunu belirtiyorum. Ee, A'daki hak A yerine direkt hak A yazıyorum. Zaten A klasörünün içindeyiz. Enter diyorum. Derleme başarılı dedi. Ee, şimdi bunu kopyalıyorum. Oluşturulan jar dosyası. Pardon. Heh, kopyalamış. Java tire jar ve a nokta jar'ı, evet, merhaba olarak çıktı verdi. Ee, şimdi şöyle bir e, değişik bir şey de göstermiş olayım. Yani sırf çalıştığını göstermek amacıyla. Ee, şimdi ana fonk diyor. Ana fonk'un, ana fonk'un içine yazılan ilk çalışır. Ee, bir tane döngü oluştursun. Ve e, yazdır desin. Şöyle bir dakika, yazdır desin. Buraya da A desin. Şöyle. Daha sonradan da bir boşluk bıraksın. Tabii bunun metin olduğunu belirtmemiz lazım. Ee, şimdi burada ne oluyor? Sürekli A yazacak. Yani A boşluk, A boşluk, A boşluk. Sonsuz bir döngü oluşturdum şimdi burada. Ee, tabii C T R L C ile bitireceğim. Ee, geliyorum alt tarafa terminale. Yukarı oka basıyorum. Ve buradan tekrardan derleme işlemi yapıyorum. Evet, derleme başarılı oldu. Ve buradan çalıştırıyorum. Evet, gördüğünüz üzere sürekli A yazıyor. C T R L'ye basılı tutup C'ye bastığımda program sonlanıyor. Ee, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, bir sonraki videomda e, Pardus'le Pardus için kurulum yapacağım. Zaten çok önemi yok. E, Linux Linux'tur. E, e, videoyu beğenerek, paylaşarak, kanala abone olarak destek olabilirsiniz. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.